1970'lerin başıydı. Niğde'nin köylerinde garip bir korku dolaşmaya başladı. Önce uzak bir köyde, ardından başka bir yerde. Birbiri ardına yaşlı insanlar ölü bulunuyordu. 14 yıl boyunca 30'dan fazla yaşlı köylü aynı yöntemle katledildi. Ancak kimse katili ne gördü ne de yakalayabildi. Her cinayet tüyler ürpertici bir şekilde aynıydı. Kurbanlar genellikle yalnız yaşayan yaşlı insanlardı. Cesetleri sabah saatlerinde bulunuyordu. Hiçbirinin kapısı zorlanmamış, hiçbirinde değerli bir şey çalınmamıştı. Ancak hepsinin boğazında tuhaf bir işaret vardı. Adeta derileri özenle yarılmış, kanları neredeyse tamamen çekilmişti. Çoğunun gözleri açık kalmış, yüzlerinde donmuş bir dehşet ifadesiyle sonsuz uykuya dalmıştı. Köylüler bu cinayetlerin ardında doğaüstü bir şeyler olduğunu düşünmeye başladı. Kimileri bunun bir cin olduğunu, kimileri ise halk arasında gölge adam olarak anılan bir varlığın işlediğini iddia etti. Ancak polisler bu olayın bir insan işi olduğuna emindi. Polis kayıtlarına geçen ilk vaka 1971 yılının kış aylarında Çiftlik ilçesinin bir köyünde yaşandı. 83 yaşındaki Osman Ağa, sabah namazına kalkan komşusu tarafından evinin eşiğinde cansız halde bulundu. Ellerinde ve ayaklarında ip izleri vardı ama evde boğuşma izi yoktu. Olayın sıradan bir cinayet olduğu düşünüldü. Ancak birkaç ay sonra Bor ilçesinin bir köyünde 78 yaşındaki Ayşe Nine aynı şekilde öldürüldü. O andan itibaren cinayetler durmaksızın devam etti. Polisler, katilin izini sürebilmek için cinayetler arasındaki bağlantıları araştırdı. Kurbanların hepsi yaşlıydı, genellikle yalnız yaşıyorlardı ve cinayetlerin işlendiği gecelerde hep aynı şey oluyordu. Şiddetli rüzgar, ay ışığının aydınlattığı karanlık sokaklar ve sessiz bir gece. Katil asla kapıyı kırmıyor, pencereleri zorlamıyordu. Adeta içeride beliriyordu. En ilginç detay ise kurbanların hepsinin evlerinde aynı nesnenin bulunmasıydı. Eski bir bakır tas. Bu taslar yıllar öncesine dayanan geleneksel bir aile mirasıydı. Bazı köylüler bu tasların lanetli olduğuna inanmaya başladı. Ancak polis bu detayın bir anlamı olup olmadığını asla çözemedi.